Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün üç nokta yedi voltu e, otuz bin volta yükselteceğiz. Ee, projem e, ne gibi yerlerde kullanılabilir? Ozon jeneratörü yapılabiliyor. Ee, ozon jeneratöründen hariç lazer kesim yapılabiliyor. Ee, projemizde bir adet e, transistörümüz mevcut e, ve transistör ısınma olacağı için e, bir adet soğutucu, bir adet e, yüz ohm direncimiz var, transformatörümüz var. E, devremiz bu şekilde. E, üç nokta yedi volt pilimiz var. Görmüş olduğunuz gibi üç nokta yedi volt. Sonra e, yüksek voltajlı pil kullanıyor demeyin. E, şimdi ben buradan e, tetikleme yaptığım anda e, transformatör çalışacak. Evet arkadaşlar, şu an kendini şarj ediyor. Arkadaşlar şu an e, plazma koronaya doğru gidiyor. Şu an korona arkadaşlar. Plazma korona, plazma korona. Evet, şu an korona oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şimşek gibi çakıyor görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar burada yirmi dokuz otuz bin volt var. Çok yüksek. Evet, şu an direncimiz yandı. Direncimiz e, breadboard'umuzu eritti. E, ben bunu bir devre üzerine alacağım ve soğutma sistemi ekleyeceğim ve e, süper güçlü bir elektroşok e, yapacağız. E, ama bu e, elektroşok tabii ki de e, zararlı olacak. E, ama biz bir yerde kullanmayacağız. Sadece yapıp bırakacağız öyle proje olarak. E, devre aşamasında atacağım. Yapmak isteyen arkadaşlar yapabilir.